Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu videoda sizlere çok güzel bir sihirbazlık numarası yapacağım. Hemen numaramıza geçelim. Şu anda elimde bir kürdanım var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size kürdanı. Şimdi dikkatlice seyretmenizi istiyorum. Gözünüzü kürdandan ayırmayın. Dikkatli bakın. Kürdanımız kayboldu. Hadi onu geri getirelim şimdi. Hop. Numara bu. Numara için bir adet banda ihtiyacımız var. Bir tane de kürdana ihtiyacımız var. Yapacağımız şey banttan küçük bir parça kesip baş parmağımıza yapıştırmak. Sonra da kürdanı üstüne oturtmak. Bizim pozisyonumuz bu olacak. Herkes kürdanı tuttuğumuzu zannediyor. Yapacağımız işlem çok basit. Elimizi açtığımızda kürdan aslında burada elimizin arkasına kamufle oluyor. Bakın kürdan burada. Biz bunu çok hızlı şekilde yaptığımızda herkes kürdanın kaybolduğunu zannediyor. Sonra geri getirmek için de başladığımız pozisyona geri dönüyoruz. Bunu gene çok hızlı şekilde yaptığımızda herkes bu sefer kürdanın yoktan var olduğunu zannediyor. Numaramız bu kadar basit. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videodaki gösterdiğim detayları dikkatlice takip ederseniz bu numarayı arkadaşlarınıza sunabilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.